Denizin Güncesi'nde Mart ayında doğanların ruhsal, duygusal ve zihinsel dünyasına derin bir yolculuğa çıkıyoruz. Yılın üçüncü ayı olan Mart, doğanın uyanışını simgeler. Kışın soğuk ve sert günleri yerine yavaş yavaş ılık bahar rüzgarlarına bırakırken, Mart ayında doğanlar da ruhsal olarak bu geçişin enerjisini taşır. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri'nin Marifetname eserinde Mart doğumluların özellikleri detaylı biçimde açıklanır. Onlar empati yetenekleri yüksek, sezgileri güçlü, yaratıcı, adaletli ve sorumluluk sahibi bireylerdir. İçlerinde derin bir merhamet, başkalarının sıkıntılarına karşı doğal bir duyarlılık vardır. Bu onların sosyal ilişkilerinde hem güçlü bir bağ kurmalarını hem de zaman zaman duygusal yük altında kalmalarını sağlar. Mart ayında doğmak kişiye hem sabır hem de adaptasyon yeteneği kazandırır. Marifetname'de vurgulandığı üzere bu ayda doğanlar hayatın değişkenliklerine karşı esnek olurlar, zorluklar karşısında sabır gösterir ve aynı zamanda yeni fırsatlara açık olurlar. Bu esneklik onları hem bireysel hem de toplumsal yaşamda öne çıkarır. Mart doğumluların bu yeteneği onları kriz anlarında soğukkanlı ve çözüm odaklı bir lider yapabilir. Spiritüel açıdan Mart doğumluların ruhsal yolu içsel dengeyi bulmakla ilgilidir. Tasavvuf ehli der ki, kalp insanın aynasıdır. Onu temiz tutan ruhunu aydınlatır. Mart doğumluların kalbi başkalarının sıkıntılarını ve duygularını anlama kapasitesiyle doludur. Bu da onları hem sevgi dolu hem de duyarlı bireyler yapar. Marifetname'de bahsedildiği gibi onların sabrı ve metaneti duygusal hassasiyetlerini korurken çevrelerine ışık olmalarını sağlar. Ruhsal olgunluk, Mart doğumlular için başkalarının acılarını hissedip kendi iç dengelerini kaybetmeden bu duygularla başa çıkabilmek anlamına gelir. Modern psikoloji perspektifinden baktığımızda Mart doğumlular yüksek empatiye sahip, duygusal zekaları gelişmiş, yaratıcı bireylerdir. Onlar başkalarının ihtiyaçlarını hemen fark eder ve yardım etmeye hazırdırlar. Bu özellikleri onları hem arkadaş çevresinde hem de iş hayatında değerli kılar. Ancak yoğun empati bazen Mart doğumluların duygusal olarak yıpranmasına sebep olabilir. Bu yüzden kendilerine zaman ayırmaları, sınırlarını belirlemeleri ve kendi ruhsal ihtiyaçlarını göz ardı etmemeleri çok önemlidir. Günlük yaşamda Mart doğumlular, çevrelerindeki insanları iyi gözlemler ve davranışlarını sezgileriyle yönlendirir. Örneğin arkadaşlarının moralini bozabilecek bir durumda hangi sözün onları motive edeceğini hemen anlar ve doğru müdahaleyi yapar. Onların bu sezgisel yetenekleri çevrelerinde güven ve değer kazanmalarını sağlar.
Marifetname'de Mart doğumluların bu yetenekleri sayesinde topluluk içinde rehber konumuna gelebileceği belirtilir. Mart doğumluların içsel yolculuğu hayatta karşılaştıkları zorluklara rağmen pozitif kalabilme yetenekleriyle şekillenir. Her yeni gün onlar için bir fırsattır ve her deneyim ruhsal olgunluk için bir adımdır. Tasavvufta kalbin sabırla ve tevekkülle olgunlaşması önemli bir kavramdır. Mart doğumlular bu olgunluğa ulaştıklarında hem kendi iç dünyalarında hem de çevrelerinde denge ve huzur yaratırlar. Marifetname'ye göre Mart doğumluların sezgileri ve yaratıcı zekaları onları sanatta, edebiyatta, müzikte ve sosyal yaşamda öne çıkarır. Onlar başkalarına ilham vermeye ve hayatlarına dokunmaya doğal bir yeteneğe sahiptir. Ancak bu güçlü yeteneklerini kullanırken kendilerini ihmal etmemeleri gerekir. Aksi halde duygusal ve ruhsal yorgunluk yaşayabilirler. Kendilerine özen gösterdiklerinde hem içsel güçlerini hem de çevrelerine yaydıkları olumlu enerjiyi sürdürebilirler. Spiritüel açıdan Mart doğumlular için meditasyon, dua ve içsel gözlem çok önemlidir. Bu uygulamalar onların sezgilerini güçlendirir, duygusal dalgalanmalarını dengelemelerine yardımcı olur ve ruhsal olgunluklarını arttırır. Marifetname'de bahsedilen sabır, hikmet ve duyarlılıkla birleştiğinde Mart doğumluların yolculuğu hem kendilerine hem de çevrelerine ışık olacak şekilde yönlenir. Mart doğumlar için hayatın dersleri, başkalarının ihtiyaçlarını anlayıp onlara destek olurken kendi sınırlarını korumak ve duygusal yüklerini dengelemektir. Her deneyim onların ruhsal olgunluğunu arttırır ve empati yeteneklerini daha bilinçli kullanmalarını sağlar. Günlük yaşamda Mart doğumlar sorunlu durumlarda bile pozitif kalabilme ve yaratıcı çözümler geliştirebilme yetenekleriyle öne çıkar. Denizin Güncesi'nde Mart doğumlara son bir mesaj vermek istiyorum. Sizler yılın üçüncü ayında doğdunuz, yani hem kışın olgunluğu hem de baharın enerjisini taşır. İçinizdeki dengeyi, sezginizi ve yaratıcılığınızı kaybetmeyin. Her yeni gün sizler için yeni bir başlangıçtır ve her deneyim sizi daha güçlü ve bilge yapar. Kalbinizin ışığını ve pozitif enerjinizi paylaşın çünkü siz çevrenizdeki insanlara umut ve ilham aşılayan bir güçsünüz. Ve video kapanışı hatırlatması. Eğer bu içerik hoşunuza gittiyse kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Böylece Denizin Güncesi'ndeki yolculuklarımızda birlikte ilerleyebilir, her ayın gizemli dünyasını keşfetmeye devam edebiliriz.